Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Merhaba. Ne haber?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Kaç sevgilin oldu?
Sevgili diyebileceğim bir tane. Senin?
Ne kadar sürdü?
2 yıl.
Ne zaman ayrıldın?
7-8 ay falan oluyor.
O da iyi. <laughs>
Sıcak oldu. Günlük yaşantımda ne yapıyorsun yani?
Yani genel olarak <laughs> ne yapıyorum? Uyuyorum yani. Uyanınca dışarı falan çıkarım, yürüyüş yaparım.
Uyuyorsun.
Köpeğim var, köpeğimi gezdirmeye çıkarım. Bu yani sen
Ya ben vaktimi daha çok boş geçirmemeye çalışıyorum. Boş vaktimde spor yapıyorum, geziyorum. Çok da bir boş vaktim yok zaten, dükkanım var. Dükkanımla ilgileniyorum.
ne üzerine dükkanı?
Erkek giyim mağazası. Sen ne iş yapıyordun?
Ben kuaförüm. Protez tırnak uzmanıyım aynı zamanda.
Süper. Stüdyon var mı?
Yok. Yani bir yere bağlı olarak çalışıyorum. Yalova'da oturuyorum bu arada. Sen?
Yakınız. Gölcük.
O da iyi. Ciddi ilişki mi düşünüyorsun yoksa böyle takılayım falan diye mi?
Yani hayatımın ilerleyen zamanlarında beni işimden aksatmayacak, işimi, kariyerimi daha da ilerletecek bir insan arıyorum.
Yani zeka seviyesi yüksek.
Öncelik dediğim gibi zaten zeka benim için daha önemli. Güzellik geçici, zeka kalıcı. Bana bir şeyler katman lazım yani. Benden bir şeyler hep alıp götürmemen lazım.
Yok ya ben sana bir şey götüreceğimi düşünmüyorum.
Zaman gösterecek.
Ama senin de aynı şekilde olması lazım.
Tabii ki. İki insan da birbirine bir şeyler katabilmeli. Annene babana karşı tutumun nasıl?
Ya babamla görüşmüyorum.
Hı hı.
Yani annem de zaten çoğu ilişkimi destekler yani arkamda durur. Tanışmak ister.
Annenle aran nasıl?
Çok iyi yani. Bayağı iyi.
Süper.
Senin?
Benim ailem ayrı ama ikisiyle de görüşüyorum.
Hı hı.
İkisiyle de aram süper. Buna da mesela dikkat ediyorum. Çünkü annesine babasına saygısı olmayan bir insanın hem bana hem de kendi ailesine, benim aileme saygısı olmaz.
Evet. Evet, insanın ilk önce kendisine saygısı olması lazım.
Evet, evet.
Annen ilişkilerine ne diyor mesela nasıl yaklaşıyor?
Annem ilişkilerime ben ne dersem ona okey yani. Ha, İlla ki böyle bana söylediği şeyler olur ama benim kararım. Sen de?
Yani benim de öyle. Birkaç yerde bir aksaklık olur bakar. Hani der burada olmadı yanlış yaptım. Ya yine dinlerim ama kendi şey yaptığımı daha çok.
Yani senin göremediklerini ailen görür öncelikle.
Yani evet. Zaten onların gözüne batar hep.
Senin nasıl lanse ettiğine bağlı yani o.
Evet. Kesinlikle öyle.
Kaç kardeşsin?
Tek çocuğum. Sen?
Üç kardeş. Üçümüz de erkek.
Üçünüz de erkek.
Ortancıyım.
Facia. En büyüğü sen misin?
Ne o, sıkıntı yok. Ortancı. Benden bir küçük var, bir de büyük var.
Kısıtlar mısın yoksa kısıtlamaktan ziyade benim yanımda olsun öyle olsun mu?
Ya şöyle 3 günlük yani <clears throat> ilişki olarak söylüyorum. İlişki içerisinde baskın karakterim. Nasıl diyeyim? Karşımdaki bir insanın bana anlayışlı olması lazım, saygısı olması lazım. Dışarıdan gelecek gereksiz bir ilgiyi kendisi kesip atması lazım.
Yani evet.
Açık giyinmek konusunda falan birazcık şeyim, netim.
Ne olur.
Yani bir tık
Mesela <clears throat> yanımda giyin niye demiyorsun? Niye net?
yanında giyin, dışarıda kavga etmeye kalksan günde 10 tane adamla kavga edersin.
Yani.
Karşımdaki bir insanın bunu düşünerek beni beladan uzak tutması gerekiyor.
Ama şimdi şöyle düşün. 10 kişi ister bir kişi alır.
Tamam da dışarıdaki insanlara da gösteri yapmanın bir anlamı yok.
Gösteri değil aslında yani.
Benim görmem gereken şeyleri dışarıdaki insan görünce bir anlamı kalmıyor ama.
Mesela beni bir yere yemeğe davet ediyorsun. Yemek yapacaksın. Benim de ne olurdu?
Hı hı.
Şimdi ne sevdiğini bilmiyorum ama
Domates ve soğan alerjim var, sarımsağı da var.
tamam. O zaman bir kremalı tavuklu makarna yapardım.
Hı.
Yanında şarap içerdik. Kırmızı şarap romantik olsun diye.
İyi olurdu.
Yani ekstradan istediğin bir şey var mı?
Yok, senin var mı?
Sen beni evine davet etsen, sen bana nasıl bir yemek hazırlardın?
Yani ne istediğini bilmiyorum.
Yani ben yemek seçmiyorum. Sen ne yaparsan yerim.
Hiç. Hiçbir şey seçmiyorsun. Mantı seviyor musun?
Her şeyi yerim.
Mantı yapardım o zaman ya en kolayından. Ama yani çok sevdiğim özellik değilsin.
Ama şu sıralar diyetteyim. Daha böyle diyetle alakalı bir şeyler yaparsan.
Salata yapardım o zaman.
Ha, olur, olur.
Yani tavuk falan.
Gece kulüplerine gidiyor musun?
Ya gidiyorum ama şimdi şöyle, ben daha çok annemle, benim annem çok büyük de değil, çok yaşlı da değil.
Hı hı.
Ama şöyle hani biraz daha eğlenceye yönelik sevdiği için hani bazı zamanlar kız arkadaşıyla gitmek istiyor. Hani diyor ki sen de bizimle gel diyor. O zaman ben de bir kız arkadaşım alır giderim. Ama ekstra atıyorum ilişkim olduğu zaman onu da götürürüm. Yani tabii istemezse gitmem. Ama beraber gitme taraftarıyım.
Ben hayatımda bir insan varken o tür mekanların hepsinden uzak duruyorum. Yani pub falan olabilir ama.
Hı hı.
Pub'da canlı müziğe falan gidebiliriz.
Sosyal medyada paylaşım yapar mısın? Yani beni veya
Yani tabii ki bir flört aşamasını atlattıktan sonra, senden emin olduktan sonra paylaşırım.
hı hı.
Neden paylaşmayacağım ki?
Tahmini flört aşaman ne kadar sürüyor?
Bu karşımdaki insana bağlı.
Ya mesela sevgili olacağın zaman hani benimle çıkar mısın der misin yoksa ismi olmadan kendiliğinden mi yürüsün istersin?
Hı hı. Hayır. Ya o zamanla zaten oluşan bir şey artık çıkma teklifi falan ama istiyorsan olabilir yani. Çok önemli olan bir şey değil. Yani karşımdaki bir insan isterse tabii ki yaparım.
Sen şimdi Gölcük'te oturuyorsun, ben Yalova'da oturuyorum.
Hı hı.
Sen mi gelirsin yoksa benim mi gelmemi istersin?
Yani tabii ki ben gelirim. Ama senin de benim gelip görme tabii ki olabilir.
Yok, ilk buluşmadan bahsediyorum. Mesela atıyorum buluşacağız, sen mi gelirsin?
Tabii ki ben gelirim. Tabii ki de ben gelirim.
Hı, hı.
Ne yapıyorsun?
Aynı ev. Sürekli evdeyim zaten. Başka bir şey yapmıyorum.
Çalışmıyor.
Çalışmıyorum. Yani çalışıyorum, şöyle çalışıyorum. Şu an internet üstünden arkadaşımla beraber kıyafet satıyoruz. Yakında bir butik açmayı düşünüyoruz. Sen ne iş bu arada?
Çok iyi. Sosyal medya.
Sosyal medya. Ben onu biraz bir tık aslında şey gibi düşündüm. Sen dedin ki sevgilim olduktan sonra kızlarla iş gereği video çekebilirim. Yani bu nasıl bir video olabilir?
İş gereği bir de. Playback.
Playback. Playback bence bir iş değil. Ona bir iş vermiyorlar. Hani bir reklam olur falan.
Reklamda da olur playback. Yani sonuçta playback çekeyim ki hani
Sevgili olduktan sonra peki devam eder misin kızlarla? Video çekmeye.
sorun benim için. Bu dediğin sorun yani.
Sorun. İşte devam edeceksin yani kızlarla video çekmeye.
Ederim. Yani belli insanlarla ederim. Öyle herkesle değil.
Anladım.
Senin için sorun mu?
Yani iş gereği ise çok samimi olmayacaksan, mecbur kalırsan sonuçta işine saygı duyuyorum.
Çok samimi olmayacağım. Sadece video.
Onun dışında bir işin yok.
Var, erkek kuaförüyüm.
O daha iyi. Bence oradan ilerlemeliyiz. Çünkü sosyal medya bir yere kadar.
Zaten oradan da ilerliyorum. Sosyal medyada var.
Tamam. Gece hayatın var mı?
Eskiden vardı yani, arada çıkardım kulüplere falan. Yok artık yani, bıraktım full.
Ben de öyle çıkmıyorum. Çok
Ama kulübe gider bir vibe'ın var.
kulüp değil. Ben daha çok hani yılda bir iki kere tatile gidersin, rakı falan o tarz.
Yılda bir iki diyorsun yani.
Yılda bir iki. Zaten alkol dokunuyor bana.
O da iyi.
Kaç kardeşsin?
Ablam var.
Bir tane başka.
O kadar yok.
Güzel.
Nerede oturuyorsun?
Senin?
Benim 6 <laughs> kardeşiz.
Altı kardeş.
2 abim var.
Bu arada nerelisin?
Ben yarı Trabzon, yarı Kastamonu, ikisi karışık.
Trabzon, ben de Trabzonluyum.
Neresinden?
Akçaabat.
Aynı çıktık o zaman.
Sen?
Ben Yomra. Gidip geliyorsun herhalde.
Yani her yaz gidiyorum.
Ben ileride oraya taşınıp orada oturmayı düşünüyorum.
Çok iyi bu arada. Patlatmayı düşünüyordum. Bu dediğinden sonra yok.
Düşünüyordun.
Yani böyle açık giyiniyor mu çok böyle?
Bir şey demiyorum şu anda. Yok yok asla. Zaten TikTok'ta bir sürü videom var. Hepsi kapalı. Yani birkaçı açık olsa da böyle genelde giyinmiyorum. Yani nadir. Üslubuna göre her yere uygun olmaya çalışıyorum. Buraya geldiğimiz için böyle.
Çünkü açık giyinmek benim için bir sıkıntı yani.
Ya şu anda çok açık olduğumu düşünmüyorum öyle bir yerim gözüksün ya da açık olduğumu.
Yani bence açık.
Sana göre. Ama giymem bir daha. Sana öyle diyorsan.
Tamam. Ben devam etmek istiyorum ya.
Ben de. <laughs> Balon almayayım, biz el ele gidelim direkt.
El ele gidelim.
Yani balonu ne yapacağız daha aramızda?
Ah bu gülüş şu bakış, ömrüme nakış, İşler gibi sözlerin ruhumda akış.